Nasıl peki kazananlar nasıl kazandı? O taraftan bakalım.
Şimdi e, ben de evet konuya gireyim. Bir kere tabii ben biraz sonra kurultayı da, kurultay salonunu da anlatacağım.
Evet.
Çünkü üçümüz de oradaydık.
Evet.
Saat saat, dakika dakika yaşadık. Ama bunun bir de öncesi var. Şimdi Romalıların benim çok sevdiğim bir sözü var. Dünyanın hiçbir silahı zamanı gelmiş bir düşünce kadar tehlikeli değildir.
Evet.
Şimdi bunun zamanı gelmişti bir kere. Bunu anlamak lazım. Kemal Kılıçdaroğlu'nun gitmesi, yani miadını doldurmuştu Türkçesi.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu. Bunu kendisi bile söylüyordu. Ben bırakacağım diyordu. Şimdi ilk önce bu. Biz orada bunu bir kez daha daha iyi anladık. Şimdi e, her yerde, sokakta yani bunu görmek lazım. Bir e, yirmi, on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs sürecinden sonra çok ciddi şekilde Kemal Kılıçdaroğlu'nun bırakması yönünde seçmende, e, tabii Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninde ve Kemal Kılıçdaroğlu'na oy veren seçmende çok ciddi bir istek vardı Kılıçdaroğlu'nun bırakması yönünde. Kılıçdaroğlu da aslında ilk açıklamalarında değişimin önünü sonuna kadar açacağım diye bunu ikrar etti. Bunu söyledi ve bir beklenti oluştu. Tamam, sen bunu söyledin. Değişimin önünü sonuna kadar e, aç o zaman. Ama açmadığını gördük. Tam tersi.
Ge- gemiyi limana götüreceğim dedi.
Ya, yani e, ama değişimin önünü sonuna kadar açacağım dedik. Buna genel başkan da dahil dedi. Şimdi şunu anlıyoruz ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun kafasında aslında bir değişim planı var.
Ama delege galiba bunu Kemal Kılıçdaroğlu'na bırakmadı.
Şimdi şimdi e, şimdi geleceğim oralara. E, bir kafasında bir kurgu yapmış. E, genel şey yerel seçimlerden sonra yerel seçimlere kadar götürüp yerel seçimlerden sonra kafasında bir isim var. Onu da herkes biliyor, biliyor.
Yunus Emre.
Evet, yani e, çıktı zaten, e, konuşma da yaptı Yunus Emre. Konuşma da değil aslında, şeyi okudu. E, bildirgeyi okudu. E, orada bir bildirge yayınlandı. yüzüncü yıl bildirgesi yayınlandı. Nedense e, öyle bir kurgu yapmış kafasında ama bu şimdi e, bir kere herkes, biz de dahil, delege de dahil, Kemal Kılıçdaroğlu'nun çıkıp bu kurultayda, otuz sekizinci kurultayda neden bir kez daha genel başkanlığına aday olmasını açıklamasını bekliyordu.
Evet. İzah edemedi.
Tabii yani siz böylesine önemli bir kurultaya geliyorsunuz ve sokakta her yerde e, sizin bırakmanız yönünde görüşler var. Sizin bir kez daha neden aday olduğunuzu insanlara anlatmanız lazım. İkna etmeniz lazım. Siyaset ikna sanatıdır. Ama Kemal Kılıçdaroğlu konuşmasında bu konuya hiç değinmedi bir kere. Şimdi şeyi soruyoruz ya, neden kaybetti? Bir kere kaybetmesinin birinci nedeni zamanı gelmesi, dışarıdaki o istek, öyle bir dip dalga vardı ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun gitmesi yönünde. Bir kere en büyük neden bu. Bunu kabul etmek lazım. İkincisi tabii ki kurultay. Her şeye rağmen Kemal Kılıçdaroğlu aslında kurultaya güçlü girdi.
Kurultay gününe kadar güçlü girdi. Bu anlattıklarımıza rağmen, bu kadar değişim isteklerine rağmen, tabii ki genel başkan olduğu için, elinde ciddi güç olduğu için şeye ciddi girdi salona. Fakat Fatih'in biraz önce söylediği gibi onu da söylemek lazım. Onu da gördük. Yani bu kurultaya Kemal Kılıçdaroğlu cephesi hiç hazırlanmamış. Ben onu gördüm salonda. Yani her şeyleri çok hazırlıksızdı.
Yani inanılır gibi değil.
Artı Kemal Kılıçdaroğlu'nun böyle konuşmasında böyle sanki bir üstten bakış vardı. Kemal Kılıçdaroğlu'yla çalışmak kolay değildir cümlesi söylendi. Yani e, çok ilginçtir hani bir üstten bakış. Beni arkadan bıçakladılar falan.
Evet, o da çok tepki topladı.
Yani hançerlediler pardon.
Hançer.
Beni arkadan hançerlediler. Hem bunu altılı masa için söyledi hem de şimdi aday olan grup için e, söyledi.
Evet.
Ama bunun dışında delegeye yönelik hiçbir mesajı yoktu. Neden aday olduğuna yönelik hiçbir mesajı yoktu. Bir de e, şimdi biraz önce güçlü girdi dedim. Şöyle bir gözlemimiz oldu. Yani benim gözlemim oldu en azından. Şimdi Özgür Özel e, salona girdiğinde, şimdi salonda iki şey vardı. E, sağında ve solunda tribünlerde. Sağ tarafta Kılıçdaroğlu taraftarları vardı. Sol tarafta Özgür Özel taraftarları vardı. Salona ilk Özgür Özel geldi. Özgür Özel geldiğinde sadece Kılıçdaroğlu taraftar, şey, Özgür Özel taraftarları alkışladı, heyecanlandı. Ama Kemal Kılıçdaroğlu salona girdiğinde daha büyük bir coşku oldu. Ben özellikle baktım, her iki taraftan da alkış gördüm.
Peki İmamoğlu girdiğinde ne oldu?
İmamoğlu girdiğinde de tabii her tar- yani o da bir heyecan yarattı. Doğru.
Şimdi oradaki gerçek güç
A- Ben doğru, doğru. Şimdi ona da geleceğim. Ama yine de güçlüydü. Ama enteresan bir şekilde ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Bu kadar siyasi parti kongresi kurultayı izledim. Dernek kurultayları izledim. Bir sürü. Ama bir adayın adaylık konuşması yapmadığı şey bir kurultaya ya da
yapmak istemediği.
yapmadığı, yapmak istemediği neyse yapmadı yani. Yapmak zorunda. O da ama konuşma sayılmaz. Yani bir adaysınız.
Kemal Bey'den bahsediyoruz.
Tabii Kemal Bey'den bahsediyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan. Adaysınız, size sıra geliyor. Yani en önemli şey kurultayın en can alıcı şeyidir. En can alıcı saatidir adayların konuşması. Herkes onu bekler. Zaten gerisi teferruattır kurultayda.
Evet.
Yani şeyler okunur, bilmem neler yapılır. E, tabii.
Sabri Ergül çıkar.
Yani onlar da önemlidir de ama en önemli şey e, evet.
<laughs> Hayır, biz son yirmi yıllık kurultayda bunu görüyoruz. Sabri Ergül çıkar falan. O tekrar hatta yetmez bir daha çıkar.
Ad, ada, adayların konuşmasıdır. Yani en önemli nokta odur. Çok enteresan bir şekilde Kemal Kılıçdaroğlu bundan feragat etti. Yani ben inanılmaz bir iddia duydum orada. İnanasım gelmiyor o iddiaya. Onu da açıklayayım burada.
Nedir?
Kemal Kılıçdaroğlu adaylık konuşmasını şaşırarak ilk başta yapmış.
Yani o konuşma, açılış konuşması onun adaylık konuşması.
Açılış konuşmasında.
Bak inan, hala inanasım gelmiyor ama bu konuşuldu orada. Ama sonuç olarak bir adayın adaylık konuşması yapmamasını ben anlayamıyorum.
Evet.
Hani Kemal Kılıçdaroğlu kalibresinde bir insanın adaylık konuşması yapmaması bana göre en büyük hatalardan biriydi.
Evet. Aslında bu
Bu neden büyük bir hataydı? Şu, yani bu iki yönlü bir hata. Hem siz yeterince kendinizi ifade edemiyorsunuz, hem de karşı tarafa hem de karşı tarafa daha fazla konuşma hakkı veriyorsunuz.
ikna edemiyorsun.
Tam iki saat konuştu Özgür Özel. Ve çok da güzel bir konuşma yaptı. Öyle girdi ki konuya, işte Trabzon'da bugün bir C H P'li arkadaşımız şeyi açtı, partiyi açtı, çayı demledi, oturdu.
Evet.
O bizi izliyor, ona selam olsun, Kars'takine selam olsun.
Yani çok iyi kurgulanmış.
Sonra bir de çok iyi kurgulanmış.
Çok profesyonel bir dokunuş var.
Evet.
Şimdi ikinci e, güzel noktası, şimdi burada oy kullanacak olan kim?
Kesin.
Ne ilçe başkanı, ne il başkanı, yani tabii burada ilçe e, delegeler, kurultay delegeleri oy kullanacaklar.
Ne Trabzon'daki çay, çay içen partili.
Özgür Özel kurultay delegelerine çok güzel
İletişim kurdu.
şey verdi. Şimdi yanlış kelime de kullanmak istemiyorum. Hani tırnak içinde <laughs> söyleyeceğim.
Rüşvet mi verdi?
Hani adına ne derseniz deyin.
Hediye.
Şimdi kurultay üyeleri, kur-, kurultay delegeleri bugüne kadar ne yapıyordu? İki senede bir gidip işte bir tane oylarını kullanıyorlardı, gidiyorlar.
Evet.
Ama o dedi ki size on ikinci katta bir oda vereceğim. Üstelik o oda da e, sağ, e, sağ dan-, sağcı danışmanlara, onların, onun ifadesiyle söylüyorum, Özgür Özel'in ifadesiyle, o kat sağcı, sağ fikirdeki danışmanlara e, tahsis edilmiş
Temsilciler o. Evet.
Hasan Cengiz diye biri var.
bir kat. O katı dedi size vereceğim. Ben bilmiyordum, Fatih daha iyi bilir. Delegeler, ilçe yöneticileri partiye gittikleri zaman duvar dibine çöküp bekliyorlarmış.
Şey yok, bekleme e, duvar, yani ortak alanda sandalye yok.
Öyle dedi yani. Özgür Özel öyle söyledi.
Sekreteryaya gir, girince bekliyorsunuz. Var ya oturabilecek.
İşte Özgür Özel duvar dibine çöküp yani,
Ama beş kişi gelince tabii giremiyorsunuz içeri.
e, yani çok iyi e, anlattı bunu.
Evet.
Yani etkiledi insan.
İyi bir fotoğraf çekmiş.
Yani dedi ki evet siz geldiğinizde dedi genel merkeze duvar dibine çöküp dedi bir tane genel başkan yardımcısını bekliyorsunuz. Şimdi öyle olmayacak. Sizin bir katınız olacak. Sizin o katınızda odalarınız olacak. Çayınızı kahvenizi içeceksiniz. Telefonla görüşmelerinizi yapacaksınız. Genel başkan yardımcısı hazır olduğunda görevliler gelip hazır efendim görüşebilirsiniz diyecek. Şimdi kendinizi delegenin yerine koyun.
Evet.
Bu bir. İkincisi bir program geliştireceğiz dedi. İşte teknoloji buna müsait.
Onları il başkanları için söyledi aslında da.
Ya vaatleri iyiydi diyorsun.
Telefon de, de, hayır, delegeler için de ayda bir parti meclisi toplantısına delegeler de katılacak dedi bu program üzerinden. Delegelerin görüşleri alınacak ve parti meclisinde şimdi siz delegesiniz ya da kararsız delegesiniz ki böyle bir yüzer gezer her zaman olur.
Evet.
Orada da tahmin edilen yüz yüz elli kadar zaten sonucu da onlar belirledi.
Evet.
Evet, evet.
Sonucu
Evet.
Etkiledi.
yüz yüz elli kadar e, delege vardı.
Etkiledi.
O delegeleri içine çok iyi aldı ve üçüncü olarak da çok güzel bir şekilde e, Kılıçdaroğlu'nu e, işte vizyonsuzlukla suçladı. İşte sizin dış e, şey dış komisyonunuz yok. Dış ilişki, bu çağda dış ilişkiler komisyonunuz yok dedi. Bir de çok önemli bir eleştiride bulundu. İşte siyasi partiler yasası gereği e, partilerin hazineden aldığı paranın yüzde kırkı part-, e, örgütlere verilir. iki bin on dört yılında sabitlemişler. Yani iki bin on dört yılında dolar diyelim üç lira. Şimdi aynı parayı gönder, iki bin on dört yılında ne kadar gönderiyorlarsa, Özel'in söylediğine göre söylüyorum ben de.
Milli bir duruş sergilemişler.
<laughs> Yani bugün de aynı parayı dedi, bu olur mu dedi.
Evet.
Ondan sonra ben size dedi, ben örgütlere dedi bunu güncelleyeceğim.
Evet.
Bunlardan, bunlar şundan önemliydi. Kılıçdaroğlu konuşmayacağım dediği halde e, bana sataşma var diye söz aldı.
Yanıt.
Tamamen savunmaya geçti. Yani bu her zaman savunmada olan kaybeder.
Evet.
Yani savunmaya geçti.
Şimdi
Bir savunma konuşması yaptı. O savunma konuşması da çok iyi bir konuşma değildi.
Evet.
yani açıkçası ben o savunma konuşmasıyla ilgili şu, ben televizyondan izledim.
Çünkü çok azı...
Hani böyle e, lisede lise müdürleri vardır. Öğrenciler İstiklal Marşı'nda böyle karşısına dizilir.
Evet, evet.
Böyle bir söylev çeker müdürler. Onu da öyle yapmayın, bu da böyle oldu. Ben açıkçası ben Kemal Bey'in o ikinci konuşmasındaki o savunmaya geçen halindeki enerjiyi, tarzı, üslubu sanki delegelere böyle e, bir lise müdürü havasında konuşuyor gibi hissettim.
Aha, evet.